Bu güzelliğin oluşmasına her biriniz katkı sundunuz, onur verdiniz. Belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, muhtarlarımız, S T K ve spor kulübü başkanlarımız, sanatçılarımız, aktivistlerimiz ve derneğimizin güzide kongre üyeleri. altıncı Genel Kurulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beykoz Belediye Meclisi ilçenin yerel parlamentosudur. Önemli görevlerle, önemli kararların içinde oluyorlar. İktidar, muhalefet fark etmiyor. Bir bütünlük içinde farklı görüşlerle Beykoz'a hizmet ediliyor. Beykoz'un canlı tarihiyiz. Her dönemin yaşanmışlıkları, hizmetleri, tıkanmışlıkları, kavgaları, sevinçleri ve birliktelikleri Beykoz kardeşliğidir. İşte bu misyonla BEYMEZ olarak görev yapıyoruz. Evet, hepimiz siyasiyiz. Her birimiz farklı siyasi figürüz. Bizim yönetim anlayışımız da siyasi kimliğimizin önüne geçiyor, S T K kimliğimiz oluşuyor. Lakin her birimiz de mensubu bulunduğumuz siyasi partilerde her türlü çalışmalarımızı isteyen dilediği gibi sürdürüyor.
Değerli arkadaşlarım, değerli misafirler. Katılım az olacak diye bayağı işkillenmiştim. Ama bu toplantıda sadece buraya katılmakla kalmadım. Yıllar yılı göremediğim arkadaşlarımla beraber olmanın zevkini yaşıyorum. Ben çalışma yapan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yalnız bir iki tane önerim olacak bu arada. Gerçi gündemde seçimlerden önce bu var ama madem divan başkanımız bir görev addettiğim birkaç laf etmemi istedi.
Alalım önerileri başkanım, alalım.
Ben şöyle düşünüyorum. Biz bundan kırk yıl önce ilk belediyeyi kurduğumuz günleri hatırlıyorum. O belediye meclisinde yirmi beş tane arkadaşım vardı. Şimdi kala kala beş arkadaş kaldık biz. Bunlardan bir tanesi Adem Bey burada bugün. Bir tanesi de benim İsmet Gonca arkadaşım. Onun dışında arkadaş üç tane daha var. Biz o yokluk içinde böyle Beymez gibi güçlü bir kuruluş olmaz, olmamasına rağmen Beykoz Körfez konutlarını kurdurduk arkadaşlar. Ve o arkadaşlarımızı ev bark sahibi yaptık. Şimdi böyle güçlü bir kuruluş Belediye başkanlarının, belediye meclis üyelerinin içinde olduğu bir kuruluşun bugüne kadar böyle bir şeye ön ayak olmamasını doğrusu yadırgıyorum. Öneri olarak böyle bir kooperatif kurup evi barkı olmayan en azından arkadaşlarla beraber belediyemiz başkanımızla da görüşerek böyle bir kooperatifi yeniden canlandırıp insanlarımızı ev sahibi yapalım diye düşünüyorum. Bu bir. İki. Takip ediyorum tabii Beykoz'da. Rahatsız olmama rağmen Beykoz'da birçok e, yapılan işi takip ediyorum. Bunlardan bir tanesi hastane inşaatı. Hastane inşaatı bildiğim kadarıyla on altı Haziran bin dokuz yüz, e, pardon iki bin yirmi altı yılında hizmete açılacağı söyleniyor. Tabelaları öyle yazıyor çünkü. Arkadaşlar, Akbaba Caddesi bu yükü kaldırmaz. Artı bir de yurt çalışması var Alman Üniversitesi'nin. O da buna ilave edilirse Orta Çeşme'den itibaren Kaymak Donduran sapağına kadar olan bölgede ileriki günlerde trafik bu yükü taşımaz. Peki ne yapmalı? Öneri yapmak lazım. Oranın on beş metre yolu var. Bugün dokuz metre var, on beş metre. İki tane tarafı da eğer yaya kaldırımı yaparsak iki seksen. İlave yapın. Bu genişletmeyi başkanımızla konuşursanız, bu bir anlamda da Alaaddin Başkan'a bir öneri şeklindedir bu söylediğim. Bu hizmeti eğer gerçekleştirirseniz, hiç yoksa imkanlar olmadığı için hizmet üretememe gibi bir şeyden de biraz bir nebze kurtulmuş oluruz. Akbaba Caddesi'nden günde en azından dört bin beş bin vasıta geçiyor. Bu yükü kaldıramaz. O yapılırsa bunu Beykoz Belediyesi de yapmayacak. Ana arter yol olması hasebiyle burayı Büyükşehir Belediyesi'nin yapma zorunluluğu var. Bunu eğer ki bütün meclise giden, Büyükşehir Belediye Meclisi'ne giden bütün siyasi arkadaşlarımız hangisi olursa olsun birlikte hareket ederek Beykoz'un en azından bu derdini şimdiden yapmaya başlamış olursunuz, çözmeye başlamış olursunuz. Bu da sizin bir başarınız olur. Belediye başkanımızın da başarısı olur, meclis üyelerinin de, Beymezimizin de başarılı olur diye düşünüyorum. En sonda şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar biraz önce söyledim. yirmi beş arkadaşım vardı meclisimde. Şimdi beş kişi kaldık dedim. Ya Çok masraflı olmadan belediye başkanlık binamızda bizim camimiz var. Orada namaz kılıyor isteyen arkadaşlarımız. Sağ olsun Yücel Bey'in zamanında böyle bir hizmet yapıldı. E, yemekhane de var orada. O zaman şöyle bir şey düşünüyorum. Bu Beykoz'a kırk seneden beri hizmet eden gerek belediye başkanı arkadaşlarımızdan, gerekse meclis üyelerimizden, ahirete intikal eden arkadaşlarımızın anısına ya o senede ya da iki senede bir bir mevlüt okutalım, bir Kur'an-ı Kerim okutalım ve onların ruhlarına Fatiha yapmış olalım diye düşünüyorum. Bu da bir öneri olarak gelsin. Çünkü bugüne kadar olmadığını biliyorum. Eğer e, yanlış hatırlıyorsam hatırlatırsınız. Ben sadece bu kadar. Bu pazar gününde beni e, bu kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Divanıma teşekkür ediyorum. Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Geçmişten bugüne ahirete intikal eden bütün arkadaşlarımın da ruhlarına Fatiha okumanızı rica ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Bir okuyalım. Sen okuversin.
Asil Yönetim Kurulu Erdal Öztürk, Erdoğan Coşkun Çap, Esengül Yılmaz Gül, Gülsüm Yılmaz, Hakkı Emanet, Nevin Çalışkan, Okan Suha Uzun, Sinan Çıtlak, Yalçın Çolak. Yedek Yönetim Kurulu Recai Çelik, Enver Kurtuluş, Yılmaz Özdemir, Salim Kaşkır, Furkan Çeliker, Bahar Doğru, Sema Asuman Meydan, Emine Ünlü, Osman Bahri Dinç. Denetleme Kurulu Asil, Yüksel Baki, Deniz Yıldız, Gülay Demirel. Denetleme Kurulu Yedek, Hayrullah Usta, Hüseyin Okumuş, İsa Sucuoğlu. Disiplin Kurulu İsmet Konca, Birzat Mermer, Süha Recep Pekip, Salim Öztürk, Yılmaz Güzeci, Tuncer Dede, Muharrem Kaşıtoğlu, Şahin Emanet, Ali Bilir, Aydın Habil, Kamil Adnan Güner.
Evet, açık listemizi okuduk.